Afrika, Suriye ve Ukrayna'daki çatışmalarla Rusya'nın sahadaki önemli gücü olan Wagner'in Yevgeni Prigojin'in ölümü sonrası nasıl bir yola gireceği, Rus devleti tarafından tasfiye edilip edilmeyeceği ya da Kremlin'e yakın yeni bir lider mi atanacağı uluslararası basın tarafından da sorgulanıyor. Prigojin'in ölüm haberinin ardından 3-5 kişiden oluşan bir grup Wagner savaşçısı, liderlerinin ölüm emrinin Moskova tarafından verildiğini iddia ederek intikam yemini etmişti. Haziranda Moskova'ya baş kaldıran Belarus Devlet Başkanı Lukashenko'nun araya girmesiyle bu ülkeye geçen grubun akıbeti belirsizliğini korurken, CNBC'de yer alan habere göre Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Wagner'i de ilgilendiren önemli bir kararname imzaladı. Prigojin'in ölümü sonrası grubun olası isyanının önüne geçmek isteyen Putin kararname tüm paralı askerlerin, savaşçıların Rusya'ya bağlılık yemini etmesini zorunlu hale getirdi. Kremlin'de özellikle Amerikan ve İngiliz medyasının dillendirdiği, Putin'in uçağın düşürülmesi emrini verdiği iddialarını reddetti. Öte yandan Rusya Soruşturma Komitesi, Wagner lideri Yevgeni Prigojin'in de yolcu listesinde olduğu belirtilen uçağın enkazından 10 kişinin cesedine ulaştıklarını açıkladı kimliklerinin belirlenmesi için moleküler genetik incelemeler yapılacağını duyuran sledcom uçaktaki listede yer alan isimlerle ölen şahısların kimliklerinin eşleşip eşleşmediğini araştırmalarının ardından kamuoyuyla paylaşacak.